E-Berkay'a ilk üyeliğimi nasıl yaparım? e berkay nokta com nokta tr adresine girdikten sonra Üye ol linkine tıklayarak üyelik form sayfasına giriniz. Bu aşamada ekrana gelen formu eksiksiz ve doğru olarak doldurmalısınız. Öncelikle Berkay Yayıncılık kitapları ile birlikte verilen aktivasyon kodunu giriniz. Sonrasında adınızı, soyadınızı, siteye her girişte kullanacağınız aktif e-mail adresinizi, iletişim için gerekli olan telefon numaranızı, bulunduğunuz ili, ilçeyi ve açık adresinizi girmelisiniz. Üyelik tipini seçmelisiniz. Unutmayın ki her üyelik tipinin içeriği amacına uygun olarak hazırlanmıştır ve farklılık gösterebilir. Üyelik tipini seçtikten sonra satın aldığınız kitabın sınıfını ve dersi seçmelisiniz. Son olarak e berkay nokta com nokta tr'yi her ziyaretinizde içeriklere ulaşmak için kullanacağınız şifrenizi girip üye ol tuşuna tıklamalısınız. Üyeliğiniz başarılı şekilde tamamlanmışsa artık sisteme giriş yapabilirsiniz.